Yaş aldıkça götürdü mutluluğumu seneler. Herkeste maske varken tanıdık yüzleri seçemem. Keşkeler çoğalır günden güne yalan gibi. Dört yanı saran bir tek ilaç olan zaman gibi. Söndü güneş, sigara yanar, hatalar artar ve elde kalanlar vedalar. Ben hala peşindeyim saf ve temiz duyguların. Uykularım bölük haklı çıkarken kuşkularım. Eskiyle fark var, ne sevgiden ne aşktan bir fayda gördüm. Artık alamam seni alttan. Her tarafta yalanlar, bir sigara yakarken acılarımı taşıdım gökdelenlere parktan. Hep o taraftan baktınız bana, yalan değil. Her günüm dalgayken yüzdüğüm yer kara değil. Masallar söylenecek annemler sordukça. Gökyüzüm gridir ciğerlerim doldukça. İçine doğdum bu kapkara düzenin. İçime doğdu yalanların güzelim. Kadehi doldur bu gece keyfim varken. Dost olamadım sizde siz bu kadar kasarken. Kurmadım hiçbir şey gerçek kafamda. Buldum yanık bir ev geçmiş masamda. Yolu bitirdim sandım başa dönmüşüm. Doğduğumu sandım günlerde ben ölmüşüm. Tek başıma geldim buralara dibi. Tek başıma yaşadım bulamadım seni. Göğüsledim her şeyi dönemedim geri. Yaşatırım seni dün gibi. Tek başıma geldim buralara dibi. Tek başıma yaşadım bulamadım seni. Göğüsledim her şeyi dönemedim geri. Yaşatırım seni dün gibi.
Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydin. Bebeğim kokun hala burnumda, keşke bunu hiç bilmeseydin. Seni gördüğüm o sokak var ya, o sokaktan hiç geçmeseydim. Ah, keşke seni hiç sevmeseydim.
İnsan alışır diyorlar ama alışmaz. Benim lanet kafam hiçbir şeyi asla unutmaz. Hayatım hepsek içine bir şey karışmaz. Teslim olunmadan sadık olunmaz. Her şey çok karıştı artık. Ne olacak bilmiyorum. Elimde bir dal sigara İstanbul'u izliyorum. Bu masa uğruna her şeyimi kaybettim. Elimdeki son kozumu senin için oynuyorum. Hata bendeydi yine, herkesi kendim gibi sandım. Seni benim gözümden görseydin harbiden şaşardın. Gözümü alamadım, berrak bir güzelliğim vardı. Sana temiz olmak için günahlarımla yıkandım. Mutluluk maskesiyle suratımda yalan gülüşler. Gün gelir ihanet edenler de sadakat ister. Şeytan aklıma girerse koparacağım kıyamet. Neyse rahat olun artık benden geçti o işler.
Hiçbir şey hissetmiyorum, kendimden haz etmiyorum. Bendeki seni unuttum, sendeki beni çok özlüyorum. Hiçbir şey hissetmiyorum, kendimden haz etmiyorum. Bendeki seni unuttum, sendeki beni çok özlüyorum. Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydin. Bebeğim kokun hala burnumda, keşke bunu hiç bilmeseydim.
Seni gördüğüm o sokak var ya, o sokaktan hiç geçmeseydim. Ah, keşke seni hiç sevmeseydim.